Elimde AKP üye kayıtları var. Sadece iki tane getirdim. Bunların bir kısmı benim yakın akrabalarım. Habersiz bir şekilde Adalet ve Kalkınma Partisi üyesi yapılmışlar. Bu sabah aradılar WhatsApp kayıtlarıyla. Ne demişler? Şanlıurfa mesela bir tanesi. Karaköprü Teşkilatı 2022-2 dönemi aktif üyesisiniz. Bunlar HDP'li. Bunlar memur, öğretmen, esnaf, doktor, avukat. Sordum kaç kişisiniz? Sadece iki tane gönderin dedim. Yanımda 10 tane daha var. Bir baktık diyor E-Devlet'ten, Allah Allah hepimiz üyeymişiz. Yani biz zaten üye olmadık, haberimiz de yok deniyor. Yani bu iktidarın irade gasp etmekte ne kadar mahir olduğunu biliyoruz. İradeye saygınızın olmadığını kayyımlardan, rehin aldığınız vekillerden, belediye başkanlarından biliyoruz. Şimdi de halk iradesine üyelikle ipotek koymaya çalışıyorsunuz. Ne yani? Üye yaptıklarınız size oy mu verecek? Sayınızı mı arttıracaksınız? Ne kazanacaksınız? Hakikaten büyük bir zavallılık. Şunu söylüyorum, çağrım bütün Türkiye yurttaşlarına ve seçmenlerine, lütfen E-Devlet'ten olur ya siz de üye yapılmışsınızdır. Bir bakın bari silin ki boşuna sevinmesinler. Bu kadar üyemiz var diye boşu boşuna sevinmesinler. Sayın